Değerli kardeşlerim, Sahihi Buhari derslerimizde bugün 7329 nolu hadisi şerife gelmiş bulunuyoruz. Bugün Medine-i Münevvere ve çevresiyle ilgili hadisi şerifler konumuz. Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyyeye sarılma konusunda Medine-i Münevvere'nin elbette yeri çok önemlidir. Şereful mekani bil mekin, bir yerin şerefi o yerde bulunanlara bağlıdır. Medine-i Münevvere Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hicretinden önce Yesrib adıyla bilinirdi. Vebanın, koleranın, taunun, bulaşıcı hastalıkların yaygın olduğu bir yerdi. Mekke'den muhacirler Medine'ye hicret edince ve ardından Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'ye hicret edince Medineliler bunu, Mekkeliler, Mekkeli müşrikler bunu bir alay konusu ettiler. Yani tercihin çok yanlış olduğunu, hastalıkların, bulaşıcı hastalıkların yaygın olduğu bir yere gitmelerinin çok yanlış olduğunu ve bunu bir alay vesilesi olarak defalarca naklettiler. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine hicretinden sonra Medine-i Münevvere'nin önce ismi değişti. Yesrib ismi yerine El Medinetül Munevvara, Nurlu Şehir ismi hakim oldu. Tabe, Taybe isimleri Medine-i Münevvere'nin isimlerindendir. Hoş şehir, gönüllere hoşluğu, letafeti gönüllere yerleşen şehir anlamında Tabe veya Taybe dendi. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i sevmenin gereği olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'le ilgili her şeyi seviyoruz. Dolayısıyla Medine-i Münevvere'yi sevmemizde ona olan muhabbetimizin, ona olan hürmetimizin gereği. Bugünkü hadisi şeriflerimizde Medine-i Münevvere ile ilgili hadisi şerifleri okuyoruz. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Buhari rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Eyyub ibn Süleyman. Kâle haddesena Ebu Bekir ibn Ebi Uveys. An Süleyman ibn Bilal an Salih ibn Keysan Kâle ibn Şihab akhbarani Enes ibn Malik radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Şihab Ez-Zühri anlatıyor. Bana Enes bin Malik radıyallahu anh haber verdi. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kâne yusallil asra, ikindi namazını kıldırır. Feye'ti el avaliye, Medine'de Avali denilen yere gelirdi. Ve şemsu murtefiatun, güneş hala yüksekte iken, yani ikindi namazından sonra güneş batmadan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Avali denilen yere gelirdi. Şimdi burada Medine'deki Avali denilen bir bölgeden söz ediliyor. Bugün Medine-i Münevvere'de Avali bölgesi yüksekçe bir ifade, yüksekçe bir yer anlamında kullanılıyor. Hadis-i şerifi veya bir olayı anlatırken Enes bin Malik radıyallahu anh Medine'ye yakın Avali'nin mesafesi anlamında böyle bir ifade kullanıyor. وَزَادَ اللَّيْثُ عَنْ Yunus'e, Leys İbn Sa'd Yunus'tan naklediyor. Ve bu'dul avali erba'atu emyalin ev selase. Avali'nin uzaklığı 3-4 mil civarında idi. Evet, burada sahabe-i kiramın Enes bin Malik radıyallahu anh gibi, Cabir bin Abdillah gibi, Hazreti Aişe validemiz, Hazreti Ali radıyallahu anh gibi, Abdullah bin Mesud gibi, Ebu Hureyre gibi aleyhissalatü vesselam Efendimiz'de çok sıkı irtibat içerisinde bulunan, sürekli onunla beraber bulunan insanların adeta bizim adımıza fotoğraf çektiklerini görüyoruz. İslam tarihinin olaylarını, coğrafyayı, tarihi en güzel ifadelerle bize aktardıklarını görüyoruz. İşte Medine'de Avali bölgesinin Avali bölgesiyle ilgili bir olayı anlatırken Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ikindi namazını kıldırdıktan sonra akşam olmadan Avali denilen yere vardığını Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor.